Herkese merhabalar.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Niye uzatma gereği duydum bilmiyorum.
Bugün Natural Disaster Survivor oynuyoruz. Öyleydi ismi sanırım. İsmini şu an tam hatırlamıyorum. Ehem. Burada doğal afetler oluyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde bir oyuna attı direkt bizi. Bir yerle oynayıp tekrar videoyu başlattık. Şu an nereye geldik?
Bu arada
Roblox Roblox sitesi gibi bir yere <laughs> geldik. Bu ne?
burada ne olacak?
Bilmiyorum. Yani tamamen şansa ya da şanssızlığa bağlı. Ben biraz
Burada sanki yangın çıkıyordu, öyle hatırlıyorum.
yere göre değişmiyor aslında. Her yerde farklı olabiliyor. Ben biraz yukarı çıktım. Bu kadar yeterli bence. Tabii gerçek hayatta böyle yukarı çıkayım, burada durayım falan seçemiyorsunuz. Çünkü ne zaman geleceği bilinmiyor.
Aynen. Ben en tepeye çıkıyorum.
Turn stop, don't stand.
Niye en tepeye çıktım?
<laughs>
Çabuk ineyim aşağı.
Hemen aşağı iniyorum arkadaşlar çünkü çünkü arkadaşlar şey var şu anda.
İniyorum aşağı. Öldüm yani.
Ben en aşağıya geldim.
Bu arada sesim kısık.
Ee, Alya'nın sesi kısıktı. Düzeldi.
Evet, ben öldüm.
Ben hala hayattayım.
Şey, Zeynep yıkılmadım, ayaktayım.
<laughs>
Duruşu.
Oh man, you're not the way falan filan diyormuşum.
<laughs>
<laughs>
Aşağı düştüm. Ya bu arada çok Roblox, yani Roblox diyorum ya. Roblox sitesi reklamı yapıyorlar. Blox Sarp diye mi ne öyle bir şey.
Robux hilesi denemeyin arkadaşlar.
Ama ben
Gerçekten olmuyor.
hem virüs girebilir fazla.
Hem de hesabınızı çalabiliyorlar.
Evet.
Kazandım. Ay la la.
Kazandı Zeynep, kazandı. Oy la.
<laughs>
Dın dırı dın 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 dın.
Evet, bakalım yeni yer nasıl, neresi olacak.
Dın dın dın.
Zeynep'in kafasına çıktım.
Zıplasam bakalım düş düşüyor mu düşmüyor. Bu arada profil fotoğrafımızı değiştirdik.
Ben burada kazan... Burada ne oluyordu?
Her yerde farklı Alya, yani her yerde farklı oluyor.
Burada ne oluyordu?
Yani burada bir önceki evde yangınsa bu evde tsunami falan olabiliyor. Ben yukarıda kalmayı tercih ediyorum nedense. Olmadı inerim hemen.
Canım çok az. İki yere atlayarak ben direkt buraya gelseydim. İnşallah ölmem.
Behlül.
Canım çok az çünkü.
Hadi artık. Ne olacaksa olsun. Bu oyun benim Roblox'ta ilk girdiğim oyunlardan bu arada.
Derin derin yine. Hiçbir şey olmuyor.
Volkanik patlama var. Volkandan uzak dur diyor. Aşağı inelim aşağı. Nasıl ineceğiz? Hop tamam arkadaşlar ben indim. Volkanik patlama var. Volkanik dağdan uzaklaşmamız gerekiyor. Yukarı volkan sıçrayabilirdi.
Evet, Zeynep
Ben tecrübeliyim bu oyunda bayağı.
anlatıyor. Vallahi böyle genellikle ben Roblox'ta çoğu şeyimi ya parkurlar geçiriyorum ya Color Block oynamıyorum bu sıralar ama yarısını şeyde geçiriyorum.
Brookhaven.
Brookhaven. Aynen.
Benim en çok oynadığım oyunlar aslında bu tarz. Biraz hayatta kalma, biraz roleplay. Bu. Adopt Me, Brookhaven.
Ee, ya
O kadar yani en çok oynadığım oyunlar.
ben bu
Arada da bunlara giriyorum.
Edo bu aralar Adopt Me'deyim. Yani Adopt Me'ye giriyorum.
Bu arada Adopt...
Ama scamlemiyorum. Öyle bir konu vardı.
Evet. Ee, arkadaşlar bu arada e, şey bizim benim kanalımda Elmas ve Nuna'nın Maceraları diye bir dizimiz vardı. Ben yine kazandım. Hemen bir reset atıyorum çünkü canım az. Ee, o diziyi bitirdik.
Kameram bozuldu benim.
Aa,
Kameramı heh, düzelmedi. Düzeldi diyecektim.
Arkadaşlar Alya'nın çıkıp girmek zorunda. Çünkü kamerası bozulmuş.
Ama biz durdurmayalım videoyu. Zeynep devam etsin. Ben ölmüş gibi şey yap yapalım.
Tamam. Tamam. Alya çıkıp giriyor hemen. Bu arada bir iki el daha oynar kapatırız diye düşünüyorum.
Geliyorum şimdi.
Ne olacak şu an?
Ben de.
Ya şey,
Evet geldim.
kum fırtınasında hiç çok kötü bir şey olmuyor. Gerçekte hiç kum fırtınası yaşadın mı?
Ben mi? Evet.
Ne ara?
Ya öyle değil tam olarak. Biz şimdi bayağı mutlu bir yerdeydik. Bayağı rüzgar çıktı.
Arkadaşlar bir kere de biz
Sonra bayağı böyle sular falan oldu.
Arkadaşlar biz bir kere denizdeyken şey olmuştu. Fırtına çıkmıştı. O biraz kum fırtınası sayılabilir.
Hı hı.
Onun dışında bir de deprem oldu. Onun dışında da başka bir şey yok.
Yani ben de oradayken deprem olmuş. Ama Allah korusun hiç kimseye yaşatmasın. Allah.
Biraz babaanneye döndük ama.
Aynen. Ama ne yapalım, can söz konusu olun o kadar önemli değil.
Bak bakalım. Bir yandan da videonun süresini şey yapıyorum. Bu arada arkadaşlar Alya ile buluşacaktık fakat Alya hasta oldu. Bu yüzden buluşamadık. <gasps> Öldüm.
Ama yakında buluşuruz. Ya öyle bir şey var. Karakterlerin normal e, Roblox karakterlerinden daha uzun yapıyorlar. Onu nasıl yapıyorlar acaba?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar biz videoyu durduracaktık da bir, yani yeni el başladı zaten. Durdurmaya gerek yok. Çok az kişi şey olmuş. Ayrıca bir şey soracağım.
Sor.
Senin Roblox'a girdiğinde ilk adın neydi?
Feride X X bilmem ne, o zamanlar Feride adına çok takıktım.
Benim Unicorn Z N Ş. Ee, şöyle Unicorn Zeynep, e, Zeynep bir arkadaşım vardı Naz.
Ben Feride X
Roblox'u öneren. Bir de Ş benim kuşumun ismi, onu yanlış yazmıştım. S koyacaktım, Ş koymuşum. Şimdiki ismim ne? Zeynep Mormelek.
Evet.
Asla ilk hesabında kalabilenlerden olmadım çünkü. İlk hesabım zaten bilgisayardaydı. O yüzden yani eski bilgisayarımız zaten çok bir şey oluyor.
Ne olacak? Ay ekrana ne oldu? Ne oluyor?
Asit yağmuru gibi bir şey oluyor. Aşağıda kal.
Okulda mı durmalıyız?
Evet, okulda durmalıyız. İkinci ismim zaten e, o en kötüsüydü. V V Z Z. W W Z Z.
V V Z Z.
W W yani. O çok kötüydü.
<laughs> Z Z.
Sonra
Evet Zeynep. Ay bu ne ya? Ekran çok kötü oldu.
sonraki ismim ne oldu? X
Ölmedim.
X
Ölmedim hayattayım.
<laughs> X Z Zeynep sekiz X Z oldu. Şimdiki ise Zeynep Mormelek. En düzgünü sanırım bu. En pro olduğum da bu.
Ay çok kötü bir yer burası. Burayı hiç sevmedim bu şeyi.
Bu arada arkadaşlar benim bir önceki hesabım çalındı. Yani banlandı yani. Nedenini bilmiyorum. Kötü bir şey de yapmadım hesapla. Sanırım bir Robux hilesi denemiştim. Oradan virüs bulaşmış olabilir hesaba. Ee, şifresini de bilmiyordum.
Kazandım sanırım.
Zaten herkes kazanmış <laughs> neredeyse.
Kazandım.
Bir el daha oynamayalım bence.
Aynen.
Artık videoyu bitirelim.
Bence de.
Ee, evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Güle güle.